Bir mürşidi kamile tabi olup da güzel olmuş bir kul ile bir mürşidi kamile tabi olmayıp güzel olmuş bir kul arasında derece farkı var mıdır?
Evet. Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Diyarbakır'daki her bir kardeşimize tek tek selam olsun. Bir mürşidi kamile tabi olmuş, güzel olmuş bir kul ile tabi olmamış güzel bir kul arasında fark var mıdır? Kime göre güzel olmuş? Allah'a göre mi yoksa böyle görünüşte mi? Bizim gördüğümüz kadarıyla mı? İkisi birbirinden farklıdır. Eğer biri bir mürşidi kamile tabi olmuşsa Allah'a göre güzel olmuş. Çünkü o nefsini tezkiye etmiş, temizlemiş. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Kıyamet günü ancak nefsini tezkiye etmiş olarak, temizlemiş olarak gelenler kurtuluşa erer, saadete erer. Gerisi hüsranda, gerisi kaybetmiştir. Hiç kimse kendi kendine nefsini tezkiye edemez. Bir mürşidi kamil olmadan kendi kendine ya da birileriyle ya da okuyarak ya da ibadet yaparak nefsini tezkiye edemez, temizleyemez. Buna beraber bir mürşidi kamile tabi olan onu örnek alır. Onu örnek alınca Resulullah Efendimiz'i örnek almış olur, tabi olmuş olur. Onun için önce o veli olan mürşide tabi olmadığı için Allah'ın emrinin dışına çıkmıştır. O sadece öyle görünüyor. Nefis tezkiye olmayınca kurtuluş yok. Hazreti insan olmak yok. Allah onun gönlüne tecelli etmez. Tabi olmak deyince, yani ne kadar tabi olabildiyse, ne kadar ona uyduysa, ne kadar onu dinleyip onunla beraber yolu yürüdüyse kazanır ve nefsini tezkiye eder, temizler. Yoksa 20 sene boyunca beraber olur, bir adım bile atamaz. Biri 3 gün beraber olur, yüzlerce, binlerce adım atar. Mesele doğru tabi olmaktır. Onunla beraber olmaktır, onunla bir olmaktır. Onun gönlüne girmektir, onu da gönlüne almaktır. Sahabe nasıl Resulullah Efendimiz'e tabi olduysa, kazandıysa, gökteki yıldızlar gibi olduysa öyle olmaktır. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'in döneminde biri ben ona tabi olmuyorum dese, ahlakı ne kadar güzel, hali ne kadar güzel görünürse görünsün, o Allah'a göre değildir. Kendine göredir. Ve o sadece bir gölgedir, hakiki değildir. Bir güneş doğar, gölge yok olur. Hakikat tecelli edince gölge yok olur. Onun için ikisi birbirinin tam tersinedir. Biri görüntüde gölgedir, öteki hakiki gerçektir. Evet.